Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Alan Wake oynuyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Seri böyle hikayeli oyunların devamı gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. İzlenme sayısına doğru bağlı bu oyunların devamı gelecek mi? Gelecek. Yani böyle hikaye tarzı oyunlara geçtik biraz. Şu an ben oyunu yeni indirdim. Ama zaten da sadece birinci bölümü falan oynayacağız yani. Ya sadece öylesine oynadığım bir oyun olacak diye düşünüyorum. Başta tam olarak yüklensin. Sonra asıl oyuna geçebiliriz. Hadi bakalım. Çık çık pum pum. Normal diyorum. Ben zaten ilk defa oynuyorum. Normal. Hazır.
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
Zaten siz şuradan okuyabiliyorsunuz.
They're antithetical to the poetry of fear.
Benim sayfam.
In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one.
Bir korku hikayesinde kurban sürekli neden diye sorar ama hiçbir açıklama bulamaz.
The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end.
Bulamamalıdır hatta aklımızda en uzun süre kalan her şeyin sonunda hatırlayacağınız şey bu cevap.
My name is Alan Wake.
Adım Alan Wake. Ben bir yazarım.
I'm a writer.
Durdurabilirsiniz arkadaşlar okumak için. Alan Wake bir yazarmış yani bizim arkadaş.
I've always had a vivid imagination, but this dream upset me.
Her zaman parlak bir hayal gücüm olmuştur. Ancak bu rüya beni rahatsız etti.
It was wild and dark and weird, even by my standards.
Benim standartlarıma göre bile fazla çılgın ve karanlık ve tuhaftı.
So yes, it began with a dream.
Yani evet, her şey bir rüyayla başladı.
Following a typical nightmare I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse, for some urgent reason I couldn't remember.
Tıpkı bir kabus gibiydi. Geç kalmıştım. Gitmem gereken yere deniz fenerine hatırlayamadığım önemli bir sebepten ötürü çaresizce ulaşmaya çalışıyordum.
I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
Oraya ulaşmak için sahil yolunda hız yapıyordum. Au. Kötü olmuş.
I'd seen the hitchhiker too late.
Otostopçuyu fark ettiğimde çok geçti artık çok. Adam gitti.
He was dead.
O ölmüştü.
I was convinced they put me in jail and I would never see Alice again.
Beni hapiste atacaklarından ve Alice'i daha göremeyeceğimden korktum. Bu yazar abimiz sanırım.
Suddenly, his body was gone.
Birden bedeni kayboldu. Önce bölüm kabus.
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
Ha. Arkadaki yukarı aşağı bakma kontrolünü ters açabilir mi?
Depar atmak için L1 düğmesine basılı tut. Koşmak için. Of, çok yakışıklı bizim yazarımız da ha. Remastered zaten, bu eski bir oyun normalde.
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
Deniz fenerine gitmem gerekiyordu. Ben orada bekleyen önemli bir şey olduğunu biliyorum. Deniz fenerine ulaş. Deniz fenerine ulaş lan. Koşarak geçmek de Allah, adam orada lan.
You don't even recognize me, do you, Ryder?
Ben seni göremiyorum.
Think you're God?
Öldük. Oğlum bu ne lan? Biz şu an rüyadayız ha.
You don't even recognize me, do you, Ryder? You think you're God? You think you can just make up stuff? Play with people's lives and kill
Oğlum koşsana salak.
You missed your deadline!
Son telimat tarihini.
Damn. You can't stop me!
O. Aa, öldük. Ölmedik. Öleceğiz ama. Lan oğlum.
I realized that the hitchhiker was a character from the story
Otostopçunun üzerinde çalıştığım bir hikayedeki bu karakter bir karakter olduğunu fark ettim.
How does it feel to die by the hands of your own creation?
Kendi eserin tarafından öldürmek nasıl bir duygu? Ha, bunu o mu yazmış? Oğlum adam bu taraftan diyor, ben koşamıyorum ki. Staminam bitti.
Wake, it's me! I'm scared, remember? Quickly, get me!
Heh, buradayız sonunda.
Oh no! Stop!
Abi yazar. Dur.
No! Damn it, die! No! No! No!
Aga be.
I was trapped. There was no way out.
Aa, şuradaki göze bak.
The cabin was a death trap. I had to get out.
Oha. Abi bu arada bayağı gerildi be. Hay şey mi dedi biz birader?
Follow the light.
Işığı takip et, follow.
You are hurt. You should go into the light. You are only safe there.
İyileşene kadar güvenli bölgede kal. Ya ben hep kaldım. Allah.
Well done. I have something important to tell you.
Aferin. Sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Go through this.
İşte böyle bilmiyordum. Yuvan değil.
That the island we call home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene.
Karanlık dalgaların hem daha hiç var. İşte böyle.
To its ports I've been.
Düşemiyor muyuz buradan ya?
To its ports I've been. Do you understand?
No.
Follow my light.
Ama takip et diyorsun da bir şey yok ki. Oh.
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now.
Sağ ol Allah.
When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
Otostopçu karanlık varlıklar tarafından.
You can't hurt him now.
Allah!
The darkness protects him from all harm.
Ne vuruyorsun lan?
Only light can drive the darkness away and make him become normal again.
Işık karanlık olabilir. Onu tekrar savunması bırakılır.
Here, take the light.
El feneri
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
karanlık ışıkla yak. Lan oğlum gebersene artık.
You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside.
Başardın. Onu korumuyor.
Control it.
Ama
He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy.
o hala bir tehdit. O senin.
Here, take the gun. Pick up the...
Geber. Tak.
Good. You've done well.
Sen iyi iş çıkardın. Sana öğrettiklerimi unutma.
Remember what I taught you. That is all. I will give you back your dream.
Hepsi bu kadar. Şimdi sana rüyanı geri vereceğim.
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
Kabusta korkutmak.
The lighthouse was the last safe place on Earth.
Ha, bu rüya mı görüyordu şimdi? Bu kadar şey yaşadık. Işığı takip ettiği kupa kazandım ha.
This way, and now I'm gonna
Tek tabanca. Allah! Geber! Ha. Bekle lan. Şimdi bir şey yemeyelim. Oh be. Ay. Sen fırtına ve araştırmak için. Ha. Oğlum, tamam, deniz fenerine mi ulaş? İlerleyeceğiz mi şimdi? Öldün sen tıpkı benim gibi. Allah, cephane bitmiş. Geberme ayıp oluyor ama yani.
I can keep this up.
Allah. Bu sonsuza tek sürebilir. Koş lan koş. Lan. Karakter nasıl bu kadar rahat olabiliyor acaba? Of, bizim karakter çok cool ya, böyle yürüyor arkadan böyle, ne haber? Ha sonunda. Oh be. Adamlar gelecek değil mi şimdi? Ha. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi indiriliyor, o yüzden ben devamını oynayamıyorum. Ama beğendiyseniz bu seriye devam edeceğim ama şahsen ben pek beğenmedim. Bedava diye indirdiğim bir oyundu. Beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, tamam. Görüşürüz.